Günay.
Evet Ercan Bey, hoş geldiniz.
Teşekkür ederim beyefendi.
Ee, hangi rüzgar attı diye başlayacağım ama tabii ki öncelikle kendinizi tanıtmanızı arzu ederim.
Ben Ercan Günay. bin dokuz yüz elli yedi doğumlu Bulgaristan. Osetenovo, Kazanlık. seksen dokuzda Türkiye'ye geldik. Ee, Denizli'de yirmi beş sene kaldıkça, kaldıktan sonra İstanbul'a taşındık. Kızlar, bizim kız üniversiteyi bitirince İstanbul'a karar verdik yerleşmeye. Sonra e, bir an kendimi rahatsız hissettim. Az bir ağrı oldu karnımda. Gittik hastaneye, kolonoskopi yapalım dedik. E, kanser hastası olduğumuzu dediler. Ameliyatta, ondan sonra ameliyat tasarladılar. Ameliyattan sonra problem çıktı. Burada sağ tarafımdaydı torba, sol tarafa alındı. İki, iki defa ameliyat oldum ve dediler zaten böyle torbayla yaşayacaksın. Üç sene ben bundan yaşadım. Ve benim kız baştan önce daha demişti. E, baba dedi e, böyle böyle ben dedi araştırdım, kendisi makine mühendisi. Araştırdım dedi, İzmir'de bir tane e, Ünal, Profesör Doktor Ünal Aydın var. Benim tercihim dedi baştan bir daha ona gitmekti. Biz işte bilemedik. Şimdi o kadar ısrar etti ki hayır diyemedim. Geldik İzmir'e. Profesör Doktor Ünal Aydın'a teşekkür etmek istiyorum buradan ben. Başarılı ameliyatlar bana icra ettiği için ve diğer başarılarının devamını dilerim. Şu anda ben üç sene torbayla yaşadım. Şu anda torba yok burada. Göstermeyeyim şimdi. Yeni daha dört gün oldu ameliyat olalı. Şu anda ben sizin yanınızda konuşuyorum. Yiyorum, içiyorum, keyfime de bakıyorum. O kadar. Var mı diyeceğiniz bir şey?
Peki bu torbayla yaşamayı zor muydu?
Bunları kız.
Ne gibi sıkıntılar?
Ya çok ya işte demek istiyorum.
Dağda bayırda çalılara takılıyor mu?
Arkadaşlar zor olmuyor mu dedi. Evet, ara sıra dedim çalıya takılıyor torba ama dedim idare ediyoruz. Tavşanların peşinde koşarken. İyi karar verdik. Git al dedi. O zaten dedi bana git al şu torbayı dedi ya. Ondan mı uğraşacaksın sen dedi. Madem böyle öyle tanıdığın doktoru varmış. Gidiyorum dedim. Ama dedim şimdi çok sıcak havalar. Evet tam av sezonu açılacak Ağustos'ta, o zaman hazır olursun dedi. Ağustos'a kadar bu işi hallet dedi. Ne yapayım ben de geldim. Koşa koşa geldim. İşlem tamam. Torba yok. Çok üzülüyorum. Alışmıştım ona.
Peki doktor sana ne dedi? Denizde yüzdüreceğim dedi mi? Onu da anladım.
Ha, ha. Ya bırak şimdi ya işin gırgırı da. Ve o da benden daha gırgır çıktı.
Ya geldim, ya dedim böyle böyle durum vaziyet, bana bak dedi. Denizi görüyor musun dedi tavurda dedi. Arkamda deniz var. De, Kordon'da. Seni dedi tavurda havalar ısındı mı dedi yüzdüreceğim dedi. O adama baktım baktım benden daha emin konuşuyor. Ben nasıl işimi icra edersem o da bunun gibi yapıyor ya dedi. Bu adama nasıl güvenmeyecek? Maç bitti, orada ipler koptu. Kes dedim. Ne zaman oluyor? Gün tasarladı, ameliyat olduk. Teşekkür ederim hocam. Var mı diyeceğiniz?
Denize gidecek mi?
Ya denize ben zaten su kurbağasıyım. Ya, yarın denizdeyim. Ama çok sıcak olacakmış.
Bu eşin sana tüm bu seyahatin boyunca böyle hayran hayran hep seyret. Hep böyle eşin sana hayran hayran seyreder mi?
Böyle böyle bakıyor. <laughs> Ben ben.
He. He? Nasıl bir de anlat bakayım.
Söyle bakayım kimin sayesinde bu haldesin?
Ben ben bakıyor bana. Ya gitti fito, fitoterapiler bilmem neler, otlar çöpler yediriyor içiriyor bana daha neler.
Hayır hayır, ilk baştaki ilk baştaki seni kim götürdü dok?
O götürdü doktor. Ya ben şimdi nasıl oldu? Avdan geldim yirmi kilometre yolda dağda e, avda gezdim tüfek sırtımda. Doktor dedi bana ya dedi sen dedi kansersin. Ha, git dedim ben ne kanseri. Allah Allah dedim. doksan dokuzda yüzde doksan dokuz ameliyatı olman dedim lazım dedi. Sen dedim yaparım bu işi. Yaparım dedi. Kes dedim o zaman. Kestim işte ama nasip oldu. Profesör Doktor Ünal Aydın'a. Torbayı. Çok üzülüyorum torbaya ya hocam.
<laughs> Takalım.
Aslında bir tane böyle görüntü olarak bir tane taşımam lazım birkaç ay alışıncaya kadar torbasızlığa. Hı? Doğru ta-
Ben olmasaydım sen doktora gider miydin?
Hayır ya, aspirin içmem ben ki.
Ya sen şu anda ne durumda olurdun?
Biz hanımı götürdük, beli ağrıyor yani doktora. Ben kanser kansermişim dediler. Ve şu anda hiçbir, bugüne kadar daha hiçbir ağrım, bir yerim, bir sızım olmadı. Hiçbir yerim olmadı. Ve ben inanmıyorum kanser olduğuma dair.
Sen zaten bu beyinle yenersin onu.
Ulan kanser kim oluyormuş ya? <laughs> Kanser kim oluyormuş?
Zaten hocam ilk du- du- duyduğunda oturdu, düşündü ve dedi ki kanser beni öldürmeyecek, ben öldüreceğim onu. İlk kelimesi buydu.
Ne oluyormuş ya?
İlk kelime.
Sen ne, ne diyeceksin bu şımarık bir çocuk. Sen bundan nasıl idare ediyorsun? Hep böyle hayran.
Yo.
Sen bunun nesine hayransın? Çok seviyorsun.
Yakışıklı be.
Bak elini ayağını yakışıklılığına mı? Bak.
Sen benim gençlik fotoğraflarımı bir göreceksin.
Bilmiyorum ki hocam. Buradan gelen bir şey herhalde.
Allah var ya her adamı senin gibi böyle.
Buradan gelen bir şey o.
Yemin ediyorum nazar değdireceğim.
Çok merhametli ya. Türkiye, yani dünyada ne olursan olabilirsin, her şey olabilirsin ama merhametin yoksa adam değilsin.
Annem bana merhameti çok şey yapmış herhalde.
Benim için merhameti olmayan insan adam değildir. Olsa da yarım ol adam olur. O kadar olur yani. Merhametli çok.
Bilmem.
O şeyden, yaratılıştan ya.
Bilmiyorum neden. Yaratılıştan.
Ben de doğuştan hem çene var, hem bu var. Kafa var. Bulgarca neydi? Prirodno inteligenten. Nasıl tercüme edeceğim onu? Doğuştan bilgili yani yani. Profesör dünyaya gelmiş.
Tamam hocam. Ama çok teşekkür ederim gerçekten.
Ama yırtık paçayı konuşma. <laughs> Torbacım ya.
Duygusal konuşmasın değil mi?
Aynen. Bana böyle su koyuvermeyecek.
Koy vermeyeceğim, tamam.
Öp bak bir tane şöyle güzelce öp bakayım ha.
Hadi benden olsun. <laughs> Teşekkür ederim. Gene gel.
<laughs> Ay.
Eh.
Gelmiş geçmiş olsun.
Sağ ol hocam.
İyi oldu.
Yok, ona bir şey olmaz artık, ben inanıyorum.
Heh. Bulurum ben sağdan soldan gene birkaç tane kansercik.
Hayır, bulmayacağız artık.
<laughs> Ha?
Yok yok, bulmayacağız artık. Bitti o.
Geçmiş olsun.
Ben hocaya inan, güvendiğim için bitti diyorum. Bilmiyorum, çok güveniyoruz hocam. Yani ben bu, bu ofise geldiğimde, yani sizi gördüğümde çok farklı oluyorum burada gerçekten.
Kesip biçer işte ben. Şimdi, şimdi şöyle insanın özgüveni ol, oldu mu insanı böyle e, rahatlatıyor ya.
Nedenini bilmiyorum. Bilmiyorum ne de, kendim bile düşünmüşümdür ama bulamıyorum.
Resmen böyle. Bir de güler yüzlü olunca
Ama burayı daha ayağımı bastığım andan itibaren farklı oluyorum.
e,
Nedenini bilmiyorum ama. Güven meselesi herhalde.
güven meselesi her şey yani. Şimdi insan bir kere yapacağı işten emin olmalı. Böyle ama yapacaktım da böyle olsak mı yapsam mı bir düşünün. Geldim. Ünal Hoca dedi, ya bunu çak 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 halledeceğiz dedi. Ben baktım videolara. Muhabbet gırla gidiyor, ameliyat oluyor, müzik çalıyor bir taraftan. Aho dedim bak buraya bak, muhabbete bak. Muhabbete bak. Bunlar benden daha şey. Emin insanlar yapar bu işi. Emin olmayan, kendinden emin olmayan insan eli ayağı dolaşır. Bunu mu yapayım, bunu mu alayım, eli ayağı dolaşır sağa sola. Kendinden emin insanlar böyle dümdüz çizdiği yoldan giderler. Sağ sol sapmadan. Olay bu. Herkes usta olabilir ama ustacık var. Bu laf benim lafım. Bunu ben buldum.
<laughs> Gelmiş geçmiş olsun.
Hadi. Tamam hocam. Yarısını kesin. Onun konuşmalarının <laughs> yarısını kesin.
Gerisi ne var mı? Ne, yani bir şey mi söyledik yani? Ha, hocam devam ediyor mu yoksa?
Anlat.
Ya ne anlatacağım ya? Ben anlatırsam şimdi sabah olacak.
Söyle.
Söyleme.
Hayır hayır, onu, onu konuşma.
Başka şeyler anlatacağım ya.
Hadi görüşürüz.
Onu boş ver. Onu boş ver.
Gelmiş geçmiş olsun.